Merhaba arkadaşlar. Hazır yufkadan su böreği tadında bir börek, peynirli börek yapmak istedim. Ee, başlayalım tarifimize. İki tane yumurtayı kırdım. Sütümüzü ilave ediyoruz. bir, iki, üç su bardağı yeterli. iki yumurta, üç su bardağı süt. Şöyle bir su bardağından bir parmak eksik sıvıyağ. Şimdi bunları bir güzel çırpalım. Yumurta, süt ve yağ birbirine karışsın. Bu içimizin harcı, yufkalarımızı ıslatacağız. Tepsimizi yağlıyoruz. Tepsimizi yağladık. Üzerine bir tane yufkamızı böyle eşit şekilde açıyoruz. İlk katı burada e, hiç bu süt karışımımızdan ekmeden ikinci yufkayı üzerine koyacağım. İlk yufkaya e, sütlü karışımdan ekmeden ikinci yufkayı üzerine yerleştirdik. Şöyle bolca sütümüzden her tarafına gelecek şekilde döktük. Tekrar üçüncü yufkamızı yerleştiriyoruz. Üçüncü yufkamı yaydım. Şimdi burada beyaz peynir, kaşar ve maydanoz karışımım var. Bunu döküyorum üzerine. Peynirli börek yapıyoruz çünkü. Biraz kaşar katınca daha güzel oluyor. İsterseniz sade beyaz peynirle de yapabilirsiniz. Güzel yayalım her tarafına. Peynirimizi yaydık. Şimdi tekrar sütümüzü sütlü karışımdan ilave ediyorum her tarafına yine gelecek şekilde. Dördüncü yufkamızı üzerine yayalım şöyle tekrar. Dördüncü yufkamızı yaydık. Süt karışımımızı dökmeden önce şöyle üzerinin yufkası düz olacak ya. Beşinci yufkayı bu şekilde açıp bıçağın tersiyle böyle kesiyorum.
Şu üstüne koyacağım kısmı alıyorum. Ayırdık. Şimdi buraya sütümüzden ilave ediyorum. Sonra beşinci yufkamızı e, kestiğimizden artık kalan kısmını böyle parçalayarak üzerine yayıyorum tekrar. Bir daha süt döküyoruz üzerine şöyle. Şimdi en üst kat olan bu kestiğimiz düz kısmını üzerine kapatıyoruz. Kenarlarını bıçağımızın arkasıyla böreğimizin şöyle altına, uç kısımları kuru kuru olmasın piştiğinde, uç kısımlarını altına gelecek şekilde böyle katlıyoruz. Şimdi istediğimiz büyüklükte kare olacak şekilde böreğimi kesiyorum. Artan bu sütümüzü de her tarafı ıslanacak şekilde üstüne döküyorum. Hepsini dökün böyle. Kuru yer kalmasın şu yufkaların üzerinde. Kuru kalmaması için şöyle bir üzerinden geçelim bastırmadan. Bir de tepsimizi şöyle sağ sol yapalım. Kenarları da eşit yayılsın. yüz seksen derece fırında önceden ısıtılmış bir şekilde fırınımıza atacağız. Pişireceğiz. Bu esnada isterseniz çörek otu ya da susam da serpebilirsiniz üzerine. Şimdi ben fırına atıyorum pişmesi için. Böreğim pişti, çıkardım. Şimdi üzerini bezle kapatıp oda sıcaklığına gelene kadar demlemeye bırakıyorum. Böreğim demlendi. Şimdi açalım bakalım. Oo, mükemmel. Tekrar şöyle bir keseyim. Dilim çıkarayım. Bakalım böreğimiz nasıl olmuş. Ben hep bu tarifle yaparım. Su böreği gibi olur. Kimse hazır yufkadan olduğunu bilmez. Anlamaz. Bakın ne güzel pişmiş altı da, üstü de. Mis gibi kokuyor. İnanın. Lezzetli. Şimdi çay yaptım. Çayımızla yiyeceğiz. Tarifimi uygulayın. Güzel, garantili tariftir. Hazır yufka olduğunu kimse bilemez. Yapacakların ellerine sağlık.